Ne yaptık arkadaşlar? Bugün poğaça yaptık. Mayalı bir poğaça yaptık. Gördüğünüz gibi pastane poğaçasını aratmayan yumuşacık pamuk gibi bir poğaça arkadaşlar. Çok güzel oldu. Malzememizde ne vardı? Bir e, klasik su bardağı arkadaşlar. Bir bardak ılık su, bir bardak ılık süt, bir bardak sıvı yağ, dört yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı tuz, iki yumurtanın akı içine, iki yumurtanın da üzerine sürüyoruz arkadaşlar. Bir paket de maya. Bunları hepsini karıştır arkadaşlar. Paket maya dediğim e, şey kabartma tozu paketi kadar arkadaşlar. Öyle bir paket. Bunları hepsini çırpıyoruz. E, hamurumuzu yoğuruyoruz arkadaşlar. dört beş bardak un aldı. Onu da yavaş yavaş ekleyin arkadaşlar. Yavaş yavaş onu iki diyelim dört bardaksa ikisini ekleyin, öbürünü yavaş yavaş ekleyin arkadaşlar. Bir tane unu eklemeyin. Yumuşak bir hamur elde ediyoruz. dört beş dal dereotum da içine kattım. Küçük küçük doğradım arkadaşlar. İç malzememde ne vardı? üç yüz gram peynirim vardı. Ee, bir bardak kadar da lorum vardı arkadaşlar. Bunları da karıştırdım. Ona göre de tozunu atın arkadaşlar. Tadın tozluysa atmayın. Tozsuzsa da biraz da toz ekleyin arkadaşlar. İç malzemem de buydu. E, tabii ki biraz da susam bazılarının üzerine susamla karışık e, çörek otu kattım. Gördüğünüz gibi bazıları da sade yaptım. E, bana da destek olursanız seviniriz. Hepinize teşekkür ederim. Abone olursanız teşekkür ederim. Herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olun. Desteklerinizi beklerim arkadaşlar. Teşekkür.